Geometrik dizinin özellikleri 2. 1. AN geometrik dizi olmak üzere gençler K eleman Z artı ve 1 küçük K küçük N olsun. R ortak çarpan olmak üzere AN eşittir AK çarpı R üzeri N eksi K'dır. Hatırlayın ne demiştik biz? A1, A2, A3 geometrik dizinin ardışık elemanları olsun. Bu durumda neyi de hatırlarsanız gençler? A2 bölü A1 eşittir A3 bölü A2, bu da eşittir ortak çarpandı. Buradaki R neymiş demek ki? R ortak çarpan. Peki 1 küçüktür K küçüktür N olmak üzere gençler, olmak üzere AN'i aynı zamanda AK çarpı R üzeri N eksi K olarak da yazabilirsiniz. Yazılabilir. Peki size sorsam desem ki ya genel terimi neydi diye sorsam hep birazdan AN eşittir A1 çarpı R üzeri N eksi 1 olacaktır hocam dediğinizi duyar gibiyim. Buradaki genel terim aynı zamanda yukarıdaki gibi ifade de edilebilir sevgili gençler. 2. AN hem aritmetik hem geometrik dizi ise AN sabit dizidir. Peki 3. Sonlu bir geometrik dizide gençler A2 bölü A1, A3 bölü A2 nokta nokta AN bölü AN eksi 1 eşittir R olacaktı. Bunu zaten yazmıştım. Bu durumda örneğin şuraya devam edelim. A3 bölü A2 eşittir A2 bölü A1 desem. Burada ne anlaşılır gençler? A2'nin karesi eşittir A1 çarpı A3. Peki aynı zamanda A2 bölü A1 eşittir AN bölü AN eksi 1'e eşit olmayacak mı sonuçta? Bu da R eşit olacak. Yine çarpalım bunları. A2 çarpı AN eksi 1 eşittir A1 çarpı AN olacaktır sevgili gençler. Bu şekilde de yazılabilir. Olduğuna göre A5 kaçtır? Arkadaşlar geometrik diziymiş. Buna dikkat edin. AN geometrik dizi. Hatırlayın ne demiştim ben? 13 ile 5'in toplamının yarısı neyi veriyor? 18, 9'u veriyor. Yani demek ki bu arkadaşımla bu arkadaşlarım arasında bir diyalog var. Yazıyorum şimdi. A 9 eşittir gençler. Kök içerisinde A5 çarpı A13 diyebilirsiniz. Çünkü 18 bölü 2 9 oldu. Yerine yazıyorum şimdi verilenleri artık. A9 24 eşittir karekök içerisinde A5 çarpı A13 384. Her tarafın karesini aldığınız zaman bunu da karesini aldık. O zaman 576 eşittir A5 çarpı 384'ten gençler. Burada A5 eşittir 3 bölü 2 sonucuna ulaşırız. Olduğuna göre A7 kaçtır? Arkadaşlar bakıyorum şimdi A7, 7'yi nasıl elde ederim? 6 artı 8 bölü 2'den yani 7'yi elde ediyorum değil mi? Ki ben bu arkadaşları kullanırsam A7'yi elde edebilirim. A7 eşittir kök içerisinde A6 çarpı A8 olacaktır. Yani ise A7 yerine koyalım. A7 nedir? Zaten onu soruyor idi burada. A7 eşittir kök içerisinde A6 24 çarpı A8 96. A7 eşittir arkadaşlar. Kök 24 2 kök 6. Bu da 4 kök 6 çıkacağı için A7 eşittir. 2 kere 4 8, 8 kere 6 48 sonucuna ulaşırsınız sevgili gençler. Buna göre A eksi B farkı kaçtır? Arkadaşlar hatırlayın, hem aritmetik hem geometrik bir dizi olduğuna göre bu dizi sabit dizidir. Demek ki AN dizimiz neymiş gençler? AN sabit dizi. Sabit diziden kastımız ne? AN A1'de A eleman R'ye gider. A2'de A eleman R'ye gider gibi. O zaman bunların her birisinin değeri birbirine eşit olmak zorunda. Şuraya yazalım renkli kalemle. 2B artı A eşittir 3AB, o da eşittir A kare çarpı B. Buradan gidersek en azından B'leri sadeleştirebiliyorum. 3AB eşittir A kare B. B'ler burada gider arkadaşlar. Cırt cırt. O zaman A eşittir 3 olur. Bunu cebime koydum. Sonra getirdim yerine koyduk burada yukarıda yine 2B artı A eşittir 3AB'yi kullanıyorum bu defada. Bu defa şu ikisini kullanıyorum. 2B artı 3 eşittir 3 çarpı 3B. Yani 3 eşittir 9B eksi 2B'den 7B. Buradan ise gençler B eşittir 3 bölü 7 oluşur. Peki ne soruyor bize? Artık bundan sonrası işlem. A eksi B'yi soruyor. A eksi B eşittir 3 eksi 3 bölü 7 21 18 bölü 7 olur arkadaşlar.
Yukarıdaki önermelerden hangileri doğrudur? Gençler sırayla yürüyelim. 1. Bir geometrik dizinin 6. terimi verilirse bu dizinin 3. ve 9. terimlerin toplamı hesaplanır diyor. Yani A6'yı bulduğumuz zaman mesela A6'yı ne diyelim? A1 çarpı R üzeri 5 diyelim. Şimdi burada dikkat edecek olursak bu değer verilmiş olsun. A1 çarpı R kare artı A1 çarpı R üzeri 8'in hesaplanacağını söylüyor. Burada A1 çarpı R kare parantezini aldığınız zaman 1 artı R üzeri 6 yapar. Şimdi biz burada A1 ve R'yi bulamadığımız sürece bu işlemin sonucunu ulaşamayız. Burayı bulamayız. Dolayısıyla birincisi kesinlikle hesaplanmaz gençler. 2'ye yürüyelim. Bir geometrik dizinin 4. ve 6. terimi verilirse, yani A4 verilmiş, A1 çarpı R küpten, A6 verilmiş, A1 çarpı R üzeri 5'ten. Şimdi bu durumda ne yapabiliyorum ben? Hatırlarsanız orantıladığım zaman A1'ler gidiyor, R'yi buluyorum, getirip yerine koyuyorum, A1'i buluyorum. Bundan sonra A8'i hesaplayabiliyorum. Yani A1 çarpı R üzeri 7'den A1 ile R'yi bulduğum için bu hesaplanabilir. Bu cepte. 3'e yürüyelim gençler. Bir geometrik dizinin 11. ve 21. terimleri verilirse, yani A11'i verdik, A1 çarpı R üzeri 10, A16, pardon 21'i verdik, A1 çarpı R üzeri 20. Yine bunları oranlıyorum, değil mi? Birbirine oranladığım zaman A1'i de buluyorum. A1'leri götürüyorum. Önce R'yi buluyorum, sonra A1'i buluyorum. Bundan sonra artık A16'yı da rahat bir şekilde hesaplıyorum. A1 çarpı R üzeri 15'ten hesaplayabiliyorum. Hatta burada şöyle de yapabilir miyiz diye bakıyorum. Şimdi 21 ile 11'in toplamı 32 ya. 32, 2'ye böl 16 bunu veriyor. Demek ki A16'yı aynı zamanda nasıl hesaplıyoruz gençler? A11 çarpı A21'in karekökü şeklinde hesaplıyorum. Bunlar zaten vermiş oluyor bana. Yani bu da hesaplanır. Bu durumda gençler 2 ve 3 doğrudur.